Yeliz ve Buse ile Kısmetse Dedikodu programına hepiniz hoş geldiniz.
Ener, hadi enerji biraz.
Evet. Ee, yine manşet konularla buradayız.
Wow.
Bu sefer kısa ama öz olacak.
Bugün bir heyecanlı gibi.
Nokta atışı konular. Evet, çok heyecanlı.
Net.
Net, çok heyecanlı ama öncelikle ben gündemimize bomba gibi düşen bir arkadaşlık konumuza değinmek istiyorum.
Aa evet.
Yes.
Arkadaşlık deyince de biz.
Exactly.
Evet, şimdi biliyorsunuz ki Beyza, İlayda ve Gizem dostluğu içerisinde birçok olay gelişti.
Nile nereye kadar götürdünüz?
Sizce bu gerçek bir dostluk muydu? Yoksa
Çok eril güldün. Lütfen biraz daha <laughs> güler.
değil miydi? Şimdi bunu yorumlamak üzere önce e, söz hakkını Yeliz Hanım'a bırakıyorum.
Günaydın aşkolar.
Günaydın.
Güno. Şimdi e, öncelikle bu Gizem, Beyza ve İlayda e, üçlüsü bizim bir zamanlar olduğumuz üçlünün yerine geçmeye çalıştılar ama aşkolar siz beş bölüm anca dayandınız.
Pardon.
Bölme lafımı. Siz beş bölüm anca...
Aşkım biz ama demiştik,
Dur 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 dur.
Kız bir bölmeyin ayol.
biz sizin kadar olamayız demiştik.
Siz beş bölüm anca dayandınız, biz elli bölüm sırtımızda gittik.
Daha iyisi olduk. E,
Ama elli bölümde
Bu evreye sırtlandık.
patır patır döküldünüz ama sonra.
lütfen hakkınızı yiyemeyiz. beş bölümde yap- yaptıklarının yarısını bile yapamadınız.
Yani evet, şimdi sizin beş bölümde yaptığınızı biz elli bölümde yapmadık.
Kusura bakmayın.
O yüzden belki de bu dostluk o kadar devam etti.
Evet ama ben grubun en masumunu bu
Öncelikle
Burada yapmadınız da, burada
arada İlayda e, olarak
grubun,
yapmadınız da dışarıda yaptınız yani.
belirliyorum. Evet.
grubun
Aşkım dışarıda ne yaptık?
E Hasret sonra grubunuzdan niye elendi mesela?
biz dışarıda kötü gözüktüğümüz için uzaklaştık. Ben en başında kötü gözüktüğüm için uzaklaştım.
Evet. Bence bence senin arkandan, sen onun sen onun senin arkasından söylediklerini
Dostluk bu yüzden bitmez bence Yelizciğim.
Doğru.
duyduğun için bitirdin o arkadaşlığı.
Yo, ondan önce bitmişti.
Bence de doğru bu arada.
Evet, doğru diyorsun.
Dostluk bu yüzden bitmez,
Neyse.
Demek ki sizinki de
dostluk değilmiş demek ki.
Bizim bir dostluk değildi, evet.
değilmiş. Biz çok oynayamadık. Oynayamadığımız için belki de bitmiştir. Biz iyi oyuncular olmadığımıza karar verelim o zaman.
Gizem'in tamamen ee, Ferhat'a karşı olan yaklaşımında Beyza ile olan dostluğundan önce geldi Ferhat'la olan diyaloğu. Ben öyle yorumladım. Beyza ise <clears throat> daha fazla bu savaşın içerisinde bulunmak istemedi. Onun sebebini tam anlayamıyorum. Yani neden çekildi Beyza gibi bir kız?
Bence Beyza tercih edildiğini anlasaydı savaşmaya devam ederdi. Fakat Ferhat'taki ağır basan tarafın Gizem olduğunu gördükten sonra bu savaştan çekildiğini düşünüyorum.
Ve bence o yüzden Beyza'nın bugün biraz daha dişil davranmak istediğini düşünüyorum ve yorumu, mikrofonu vermeden yapacağım. Yorumu e, sol baştan başlatıyorum. Evet Selin.
Hmm. Ben dinlemedim. Ee, bir yere dalmıştım.
Geç. Bura bana geliyor.
O zaman niye parmak kaldırıyorsun canım arkadaşım?
Geldi, Parmak kaldırmadı.
El kaldırdı.
Ay sen beni anlamadığın gibi görmemeye de başladın Beyza.
El kaldırdı böyle yaptı.
Aa, Beyza hemen gerçek Beyza dönüş.
Evet İlayda'da.
Ay lütfen ama gerçekten.
İlayda'da sıra.
kızlar. Peki iyi canım.
Ee, şöyle düşünüyorum. Aslında Beyza e, yani Gizem'e evet ağır bastığını anlamış olabilir. Bu konuda Buse'ye katılıyorum. Ama en son siz burada görmemiştiniz. Serviste Ferhat Beyza'ya daha çok Beyza'da olduğunu...
Bu arada ben de daha çok Beyza'da olduğunu düşünenlerdenim.
Öyle bir konuşma yapmıştı.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ben Gizem'de olduğunu düşünendendim.
Beyza demişti ki ona.
Böldüm, özür dilerim.
Beyza demişti ki ona bence hani sen Gizem'le olabilirsin tarzında bir yorum yapmıştın.
Ben Gizem'i daha çok beğendiğini, Gizem'e daha çok yönlendiğini
Gizem çayı
düşünmüştün.
düşündüm.
Ama
ve onu da buna belirttim.
İki tane.
Aynı anda yine burada farklı konular konuşmayalım. E, Ferhat'ın da tam anlamıyla e, Beyza'da olduğunu aslında başta ama sonradan Gizem'e geri yöneldiğini düşünüyorum. Hatta Gizem Beyza Gizem yaptı diye düşünüyorum.
Ya bir de şunu söylemek istiyorum. Yanlış anlama Gizem arkadaşım.
Senin bardağın var mı?
Gerçekten seni çok seviyorum.
Gizem.
Yani bu kararı neden ben vazgeçtiğimi itiraf edip vazgeçtiğimi açıkladıktan hemen bir gün sonra
Efendim?
Çünkü Aşkım başka seçenek kalmadı.
verilmesi de bir ağaç şey.
Seçeneği vardı aslında.
Tamam Beyza vazgeçince seçenek kalmadı. Bir tek sen kaldın.
Yani ben vazgeçtim, kritikte ben vazgeçtiğimi söyledim.
Ben onunla ilgili yorum yapacağım bu arada.
Ertesi gün tanışma yoluna girdiniz. Demek ki ben gruptan ayrılınca direkt sana yöneldi.
Bence Ferhat'ın tipi de Beyza. Beyza'dan hoşlandı ama baktı konuşmasından falan etkilenmedi.
Yok Beyza güzel kız. Yalan değil.
Gizem'in konuşmasını daha çok sevdi.
Ama...
Gizem daha çok çabaladı.
Yok, güzel, Gizem de tatlı kız.
Sen Gizem'i mi seçtin yani?
Yeah.
Seçme konu değil.
tanıma yoluna girdiler. Sen, Eyvallah,
Ha, hayırlı olsun.
Sadece Gizem daha sempatik gelmiştir bence.
Bence Gizem'i değil, Gizem'in gelmesini sevdi.
Bence de Beyza o kadar gelmedi.
Ferhat'ın kafasına takılan bir şey vardı.
Bence net Gizem'i daha çok beğendi.
Bence ama ne biliyor musun? En önemli ne biliyor musun Gizem'de? En önemlisi konuşmanın detayları.
Beyza ne dedim, Beyza
Aynur günaydın da Oğuzhan üzerinden dolaylı yoldan Görkem'e salladı. Şok, şok, şok.
Nasıl?
Ay şöyle açmış ama
Evet.
Bir saniye, tamam, devam edeceğim.
yani. Ben şeyde gördüm ve kötü görünüyor.
Daha sonrasında Aynur'un hala ve hala Görkem'in sosyal medyasında neler paylaştığını, gönderme yapıp yapmadığını...
Hayır, bana geliyor, bana atıyorlar.
Bekle dur David dur da. Gönderme yap, yapıp yapmadığını, ona karşı işte bir linç kampanyası <laughs> devam ediyor mu etmiyor mu diye stokladığını öğrendim kuşlarımdan. Aynur, sizce Görkem'e karşı niye hala bu kadar, yani pardon baştan kestik dermişim.
Ben, ben ben. Ya.
Aynur niye dilinden Görkem'i düşürmüyor?
O